Merhaba arkadaşlar, ben Bisküvi. Bugün sizinle en ideal Team Fortress iki ayarlarını, benim kullandığım ayarları ve benim kullandığım ayarlara nasıl erişebildiğinizi, nasıl erişebileceğinizi anlatacağım size. Şöyle başlayayım. E, H U D, H U D ayarından başlıyorum önce. H U D ayarı bir nevi tema. E, oyunun teması gibi düşünün. Grafik teması. E, şöyle videoların altında çok soruyorlar işte abi can yerini nasıl öyle yaptın? İşte yok süre yeri nasıl öyle yaptın? Mermiler nasıl öyle görünüyor? Nasıl vurduğun, e, vurduğun hasar büyük çıkıyor falan filan diye. Büyük görünüyor ekranda diye. Şöyle e, birçoğunuzun Team Fortress ikisi böyle görünüyordur şu an. Hani H U D ayarı yapılmamış Team Fortress iki bu. Standart H U D diye geçiyor. Ee, şöyle buna dikkatli baktığınızda can yeri küçük, süreler küçük görünüyor. Özellikle mermi ve önemli içeceğin veya şuradaki dolması gereken bir şeyin küçük göründüğünü göreceksiniz. Şöyle e, benim bir oyunuma bakarsak bir de şöyle yapalım. Videolarıma bir gireyim. Şöyle bir oyunuma baktığınızda mesela ee, bakın can büyük, birazcık daha şey büyük süre.
Merhaba arkadaşlar, ben
Dolması gereken şeyler kesinlikle dikkat çekecek kadar, gerektiği kadar büyük. Gereksiz fazlalık yok. Mermi de büyük görünüyor. Ve en önemlilerinden biri, şöyle göstereyim size. Vurduğum hasar büyük çıkıyor. Normalde e, küçücük kırmızı sayı olarak çıkıyor. Fakat ben vurduğumda büyük sarı çıkıyor. Şimdi göreceksiniz. Şöyle kırk bir, kırk dokuz, altmış dokuz, gördünüz elli iki falan. Hani ne vurduğunuzu tam olarak görüyorsunuz ve aynı zamanda aşağıda da çıkıyor. Sağ altta da elli iki, hani vurduğum hasarı görebiliyorum. Bu çok önemli bir şey Team Fortress iki için. Önce size e, nasıl H U D yüklenir, nasıl e, oyuna koyulur anlatacağım. E, şöyle benim H U D'umdan başlamayacağım. H U D T F yazarsanız Google'a zaten bir site çıkar. Bütün H U D'ların, yani bütün temaların olduğu site. E, şu yukarıdan H U D Directory. Buradan seven H U D, Race H U D. Çok en ünlüleri zaten yukarıda. Mesela seven H U D'ı açalım, Race H U D'ı açalım. M H U D, More H U D, Rev H U D, bir sürü şey var. Mesela e, bir ara ben bunu kullanıyordum fakat benim için şey olması kötü. Şu can canın arkasında artı olması benim için çok önemli. Neden? Çünkü baktığımda hani yüz on can, ne oynadığımı unutabiliyorum. Atıyorum e, demo oynarken yüz on can çok kötü değil ama Scout oynarken, pardon, demo oynarken yüz on can çok düşük fakat Scout oynarken yüz on can tam can. Hani bu, bunu karıştırabildiğim için arkasında artı olmadan benim için kötü yani. Artının aza-, artıp azalması benim için önemli. Örneğin şu şekilde. Ee, ben size kendi H U D'umu söyleyeyim. İster buradan aramaya eve H U D yazabilirsiniz. İsterseniz Google'dan O siteyi kullan kullanabilirsiniz yani istediğiniz gibi H U D bulmak için. EveHUD benim kullandığım. Şuradan en üstteki Game Banana sitesine girip şuradan download <clears throat> download şuradan tekrar download'a tıklayıp indirebiliyorsunuz. Şöyle indirdik. Şöyle göstereyim size. Bunu sihirbaza basıp zaten çıkarabilirsiniz masa üstüne ya da şöyle dursun. Şu an bu bizim EveHUD R A R dosyamız. Ee, nasıl yapıyoruz? Oyunun yüklü olduğu yere geliyoruz. Bilgisayarım. Sizde C sürücüsü program files olabilir. Genelde öyle oluyor. Steam. Steam'in yüklü olduğu yere geldik. Steam'den buradan Steam Apps. Common. Common'dan oyun listesini gördüğünüz yüklü olan oyunlarınızın. Team Fortress ikiyi buluyorsunuz. Buradan T F. T F'nin içinde Custom diye bir klasör olması yazıyor. Custom diye okunuyor. Ee, eğer böyle bir klasör yok, klasör yoksa sağ tuş yapıp yeni klasörden kendiniz bir custom klasörü oluşturun. Custom yazın. Onun içine şu EveHUD RAR'ının zip'in içindeki şu EveHUD'u atın. Çat diye atın. Ee, ve zaten hemen atıyor. Oluyor. Bu şekilde yüklemiş oluyorsunuz. Eğer silmek istiyorsanız da şey yapabiliyorsunuz. O EveHUD, EveHUD dosyasını direkt silin. Zaten normale dönüyor. Standart haline dönüyor. Arada bir şu siteden şöyle bakıp güncelleştirmeleri kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bazen gerçekten H U D'da sıkıntı çıkıyor. Oyuna yeni güncelleme geldiğinde falan. Mesela en son iki ay önce güncellenmiş. Tamam, önemli değil. Ama bazen oyunda sıkıntı çıkıyor. O sıkıntıyı düzeltmek için tekrar güncelleme çıkarıyorlar. Evet, H U D ayarı bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim e, C F G ayarına, yani config ayarına. E, videonun bundan, yani buradan sonra kalanını e, bilgisayarının kasmasından sıkıntı, yani bilgisayarım kasıyor diyenler, e, F P S az diyenler, oyun akıcı değil diyenler izlesin bence. Neden? Çünkü e, benim oyun ayarlarımda normalde oyun e, kasmasında sıkıntı yok. Fakat video çektiğim için hani hiç riske atmamam gerekiyor. Ne takılma olması gerekiyor, ne kasma olması gerekiyor. Bu yüzden düşük ayarlarda oynuyorum ben. Ee, sizin de bunu yapabilmeniz için örneğin e, fark ettiyseniz benim oyun birazcık daha çizgi filmsi, biraz daha grafikler düşük. Niye böyle diye yorum atıyorsunuz. Ben hiç riske atmamam gerekiyor. Hani olur da kasar falan, hiç riske atmamam gerekiyor ve e, genelde bu oyunu iyi oynayanlar, yani profesyoneller e, hiç grafiği önemsemeden ellerinden geldiğince her şeyi düşürüp oyunu daha da akıcı hale getirmeye çalışıyor. Örneğin şu an oyun çok kaliteli değil yani videomda.
Oyun, onu size şöyle anlatayım. Benim ayarlarımı nasıl yükleyebilirsiniz? Videonun altına şeyi koyacağım. C F G dosyasının linkini atacağım. Şu dosya T C'den şuradan indirip hemen indiriyor zaten. Bir şey değil. Ee, aynı şekilde tekrar kapatmışım ya boşuna. Tekrar oyunu kurduğunuz yere girip nerede? Steam, Steam Apps, Common, Team Fortress iki, T F. Buradan şu C F G dosyasını gördünüz. Her, hepinizde bu C F G dosyası var. Ee, çok önemli bir şey. Bunu sağ tuş yapıp kesinlikle kopyalayın ve masa üstüne ya da herhangi bir yere yapıştırın. Hani bu, bunun yedeğini alın. Çünkü eğer ayarlarından memnun kalmazsanız veya bir sıkıntı olursa geri çeviremezsiniz öteki türlü. Ee, bunu alıp şey yapabilirsiniz. Geri, geri döndürmek istiyorsanız. Bunu alıp direkt tekrar C F G dosyasına atıp eski ayarlarınızı geri yükleyebilirsiniz. Şimdi buradan bisküvi C F G'nin rarından buradaki C F G'yi buraya atın. Şöyle. Hani hatta daha kolay olsun. Şunu silin direkt. Şunu silin. Şöyle C F G dosyasını bu klasöre atın, T F klasörüne. Hiç karışmasın. Attı mı? Atmadı. Hı, attı. Şöyle. Artık ee, benim ayarlarıma ulaşmış oluyorsunuz. Bir de oyun içinde video ayarlarını gösterelim. Oyuna girdik arkadaşlar. Şöyle seçenekler, yukarıdan görüntü gelişmiş. Ee, bir dakika. Şurada üstündeki model detayı, doku detayı, shader detayı, gölge detayı falan filan, bunların hepsi size kalmış. Ama benim az önce size attığım config yani C F G dosyasında e, söylediğim gibi hani düşük ayarlar performansınızı arttırır. O yüzden düşükte tutmanızı öneriyorum. Ee, ama alttakiler kesinlikle önemli. Keskinliği yumuşatmayı kapatabilirsiniz. Filtre modu üç doğrusal süzme, bu ikincisi. Dikey eşitleme kesinlikle devre dışı. Çoklu C P U kullanımı etkin. Hareket izi devre dışı. <clears throat> Yüksek dinamik aralık yok. Bunda e, tik yapmayın. Bırakın böyle kalsın, boş kalsın. E, şöyle. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Gelelim F O V ayarına. F O V yani e, bakış açısı. Bir dakika, şurada ne yazıyor? Görüş alanı, evet. Ee, görebildiğiniz açı. Örneğin şöyle. Birçoğunuzda muhtemelen F O V yetmiş beş, yani şöyle. Size nasıl göstereyim bunu?
Bakın şimdi sol tarafımda ee, dolabı, şu an sol tarafımda dolap görünmüyor değil mi? Şimdi e, sizde normalde hani oyun zaten açıldığında herkeste bu yetmiş beştir. F O V alttan tire desired, desired ya da şuradan görüş alanı aynı ayar. Ee, herkeste genelde yetmiş beş oluyor. Fakat bunu maksimum doksana çekebiliyorsunuz. doksana çektiğinizde bakın ne kadar fark etti. Şu an dolabın yarısını görebiliyorum. Şu an dolabı göremiyorum. doksanda dolabın yarısını görebiliyorum. Ve bu bir hile değil yani. Oyunun kendi ayarı. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum size. Ee, oyun performansınızı mükemmel derecede arttırıyor. Sonuçta e, solunuzda ya da sağınızda normalde göremeyeceğiniz adamları görebiliyorsunuz. Örneğin benim şu an solumdan bir tane spy geçse ben görebileceğim. Ama şu şekilde geçtiğinde ben spy'ı göremeyeceğim. Bence gayet mantıklı. Evet arkadaşlar, e, sizinle paylaşmam gereken ayarlar bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa isterseniz e, videonun altına yorum olarak, isterseniz Steam grubuna bir konu açarak ya da tartışma yazarak soracağınız herhangi bir şeyi sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.